Sonra içinizde, aranızda aynı davaya hizmet etmeye devam edeceğim. Allah önünüzde bulunmayı bana lütfetti. Şimdi de içinizde her an birlikte olmayı da en büyük onur göreceğim. Bu hareket, bu yol, bu dava şahsımızın değil, milletimizdir. Sizden ve aziz milletimizden yegane talebim haklarınızı helal etmenizdir. Kul olmak eksik olmaktır. Biz de öyleyiz. Bilmeden, istemeden kalbini kırdığım, incittiğim herhangi bir kardeşim varsa haklarını helal etmelerini diliyorum. Bizden yana bir hak varsa helal olsun. Genel Başkan ve Başbakan olarak sizlerden helallik diliyor, haklarınızı helal etmenizi istiyorum. Helalleşme ve birbirine şahit olma bizim için önemlidir. Zira bizim aramızdaki hukuk ebedi bir hukuktur. Bizim aramızdaki bağ ebedi bir bağdır. Bizim aramızdaki bağ iki cihan bağıdır. Bu yüzden birbirimizin hukukunu korumak ve birbirimize şahitliğimiz her şeyden daha önemlidir. Huzurunuzdan hesap günü Allah katında tekrar edeceğinize inandığım şahitliğinizi alarak ayrılmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, AK Parti'nin birliğini, beraberliğini, davasını korumak için her şeyi yaptığımıza şahitlik eder misiniz? Eder misiniz? Eder misiniz? Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin birliğini, beraberliğini, milletimizin huzur ve rahat refahını korumak üzere gece gündüz demeden çalıştığımıza şahitlik eder misiniz? Eder misiniz? Yönlerini Türkiye'ye dönmüş ve bir yardım için ellerini semaya açarak medet bekleyen Somali'den Myanmar'a, Üsküp'ten Bosna'ya, Kudüs'ten Halep'e, Semerkant'tan Buhara'ya kadar bütün mazlum milletlerin hukukunu koruduğumuza, gönül coğrafyamızın dertlerinin de dertlendiğimize, onlarla gözyaşı döktüğümüze şahitlik eder misiniz? Bu şahitliğinizi kabul eylesin. Bu şahitliğinizi ebediyen kalbimde taşıyacağım. Bu sözlerimi, bu emaneti siz kardeşlerime tevdi ediyor. Bir kez daha kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Allah ak yüreklere, ak gönüllere her zaman sürur, her zaman zafer nasip eylesin.
Allah bizi milletimizden, milletimizi bizden ayırmasın. Allah nice güzel günlerde, nice zafer günlerinde birlikte olmayı bize nasip eylesin. Allah huzur-i ilahiye vardığımızda ak alınla varmayı bize nasip eylesin. Allah'a emanet olun aziz kardeşlerim.
Sayın Genel Başkanımıza, Başbakanımıza yaptığı bu güzel konuşmadan dolayı teşekkür ediyoruz. Tekrar partimize, ülkemize ve milletimize yaptığı hizmetlerden dolayı da şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Genel Başkanım, izniniz olursa sizi biraz daha kürsüde tutacağız. Zira AK Parti
Evet, Başbakan Ahmet Davutoğlu.